Sky Panorama'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Aydın Cingöz'le birlikteyiz. Fenerbahçe'de geçirdiğimiz kongreyi değerlendireceğiz. Aydın abi, Sadettin Saran Fenerbahçe'nin yeni başkanı oldu.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sürpriz mi? Bununla başlayalım.
Benim için şöyle sürpriz. Yani ben iktidar olması sebebiyle Ali Koç'un devam edeceğini düşünüyordum. Ama sonuçlar itibariyle çok büyük bir sürpriz. 257 değil mi? 257 oy farkla unutulmayacak bir seçim ve Sadettin Saran kazandı.
Evet, 257.
Bu seçimi Fenerbahçe açısından detaylı okumasını yaparsak Fenerbahçe'nin verdiği reaksiyonlar ve tepkiler açısından sürpriz değil ama bu kadar küçük bir farkla kazanmış olması benim için açıkçası sürpriz.
Peki hafta sonu oynanan seçimden önceki Alanyaspor karşılaşması sence seçime etki etti mi?
Evet. Etmiştir, şu açıdan etmiştir. Çünkü Fenerbahçe'de Ali Koç'la ilgili temel eleştiri meselesi ve gitmesi ya da bırakması noktasındaki temel konu futboldaki başarısızlık. Dolayısıyla her başarısızlık, her puan kaybı Ali Koç'a tepkiyi arttırıyordu. Tam da bu kongre öncesi o gelen puan kaybı ister istemez seçime etki etti. Yani tepkiyi daha da büyüttü. Ali Koç'a olan inançla ilgili bir parça inancı olan varsa ya yine biz futbolda bu işi yapamayacağız noktasına geldi. Şöyle ki Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne girmiş olsaydı eğer, lige bam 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 başlamış olsaydı eğer bugün o farkı bence Ali Koç yapardı. Yani futboldaki temel konu futboldaki başarısızlık ve Ali Koç'un bir türlü bunu tersine çevirememesi. Siz Alanya maçı sonrası isyan ediyorsunuz. Bana operasyon yapıldı diyorsunuz. Son dakika operasyonu hakem üzerinden. Federasyona gidiyorsunuz, sonuç da alamıyorsunuz. Hani MHK başkanlığı falan indirmiş olsaydı bence onun da bir etkisi olacaktı. Hani bir yapı var ve biz bununla mücadele ediyoruz noktasındaki söylemin de altını doldurmuş olacaktı. Vaziyet böyle olunca ister istemez o tabii ki etki etti diye düşünüyorum ben.
Şekip Mosturoğlu kullanılan oy sayısı 24.732, geçerli oy 24.393, boş oy 135, geçersiz oy 204.
Az değil. Az değil.
Şimdi şunu soracağım. Bu kadar az bir fark varken Ali Koç'un yanlış bir seçim stratejisi ilerlettiğini düşünüyor musun?
Evet. Tabii ki öyle. Şöyle. Şimdi Ali Koç'la ilgili olarak bunu daha önce burada konuştuk seninle birlikte. Mayıs, Haziran'da bu seçimi yapsaydı bence kesin kaybediyordu. Kesin kaybediyordu. Ali Koç, yani sezonun bitiminden bahsediyorum. Ali Koç şunu düşündü. Ben Eylül'de bunu yapayım.
Eylül'de daha da güçlenmiş olurum. Yeni bir takım kurmuş olurum. Zaman kazanmış olurum. Ve rakiplerime de gözdağı vermiş olurum. Nedir o gözdağı mesela? Daha büyük transfer harcamalarıyla kulübün ekonomi konusunda daha korkutucu bir tablo başkan adayları açısından problem yaratabilir. Bu benim avantajım olur diye düşünmüş olabilir. Bak, olabilir diyorum. Ali Koç'un para konusunda, transferler konusunda geç kalmasındaki unsur da kulüp ekonomisini düşünerek daha uyguna ben bu işi yapabilir miyim noktasındaydı. Dolayısıyla orada da net olarak şunu söyleyemeyiz. Yani kesinlikle Ali Koç burada ağır bir ekonomik yük bırakıp gelecek olan başkan adayını korkutma üzerine bir plan yaptı diyemeyiz. Ama seçim konusunda Ali Koç'un ister istemez bu da ihtimaller arasındaydı. Görülür yani. Günün sonunda Fenerbahçe son dönem transferleri yaptı. Mali açıdan Fenerbahçe'nin önümüzdeki dönemler yükümlülüklerinin daha arttığını söyleyelim. Bu detay bu konu uzmanlara anlatacaktır. Ama strateji olarak Ali Koç nerelerde bu son 3-5 ayda hataları yaptı diye konuşuyoruz. Bence birinci hata Ali Koç açısından kendisine yönelik futboldaki başarısızlık bu kadar keskin hale gelmişken ve Ali Koç başarısızlığı bağladığı noktaları çözemeyen bir başkan, sonuç alamayan bir başkan noktasındayken ve camiada Sayın Başkan bak git bir güven oyu al, bir seçime git, böyle gitmiyor seslerine bir önceki divan kurulu toplantısında açın kapıyı duysunlar kongre falan yok diyerek kongre üyelerini iyice azdırmıştı Ali Koç. Birinci stratejik hata buydu. İkincisi, yine söylüyorum, bu seçimi erken yapsaydı bu ayda kaybedişi mi sürpriz yoksa oradaki mi sürpriz dersen bu ayı değerlendirmem ama Mayıs, Haziran, Haziran'da bu seçimi yapsaydı bence Ali Koç kesinlikle yine o zaman da kazanamayacaktı. Ama birinci hata onu yapmasıydı. Bu hata yaptıktan sonra kongre baskısı devam etti ve Ali Koç bu kez imza kampanyasında önüne geçmek için ne yaptı kardeşim? Dedi ki tamam ben olağanüstü kongreyi yapıyorum ama Eylül'de yapacağım dedi. Şimdi Eylül'deki kongre kararı neydi? Ben oraya daha da güçlenerek gideyim. Ya zaten sorun sizin futbolda başarısız olmanız ve bunu çözememeniz. Bir de bunun üstüne açın kapıları duysunlar dedikten sonra bir geri adım atıp Fenerbahçe Kongresi'ne tamam ben Eylül'de bunu yapıyorum dediğinde orada da büyük tepki vardı. Yani tepkiler artarak geldi. Ve Ali Koç ne demişti? Ben bu dönemler çok değerli, seçim yapamam, tohumları atıyorum, Fenerbahçe'nin geleceğini kuruyorum. Benfica maçına çıkıldığında Fenerbahçe'nin kadrosu hazır değildi. O zaman siz bunu hazır ederdiniz. Orada elendi Fenerbahçe. Orada Mourinho'nun da sorumluluğu vardır. Eyvallah. Yani onu ben dışarıda bırakmıyorum. Mourinho faktörünü dışarıda bırakmıyorum. Ama Benfica maçlarına gelindiğinde Fenerbahçe hazır değildi. Şimdi ben Haziran'da seçim yapmıyorum, Fenerbahçe'nin geleceğini kurtarmak adına Eylül'de bunu yapıyorum deyip Benfica maçlarına yeterli kadroyla çıkmamak sizin açınızdan başka büyük bir problemdi. Bu üçüncü hata olarak değerlendirilebilir. Mourinho'nun yollanması meselesi bence bir stratejiydi. Ben onu doğru zamanda yaptığını düşünüyorum. Haziran'da yapsaydı kendi meşruiyetini daha da sorgulatacaktı. En azından tepkinin yükseldiği dönemde Eylül başlarında bunu yaparak kongrede bir artı kazandığını düşünüyorum. Finale geliyoruz. Ali Koç adaylar konusunda Hakan Bilal Kutlualp vardı, Sadettin Saran vardı. Şimdi Sonuç itibariyle adayların birbirlerine karşı bir propagandaları olur. Şimdi Ali Koç Hakan Bilal Kutlualp'le ilgili bu propagandayı yaptı. Karşı propagandayı yaptı. Ama Sadettin Saran konusunda karşı propagandayı sadece son gün yaptı. Son 1-2 gün yaptı. Son 1-2 günde de siz kendi kitlenizi konsolide etme konusunda sıkıntı yaşarsınız. Ali Koç ben rahat kazanırım düşüncesindeydi bence. Bu seçime de rahat gitti ve ben şunu biliyorum. Özellikle onların ana motivasyonu şuydu Ali Koç tarafının. Aziz Yıldırım bu seçime girecek mi, girmeyecek mi? Yani Ali Koç açısından Sadettin Saran değil ama şunu söyleyeyim. Aziz Yıldırım meselesi vardı bu seçimlerde. Aziz Yıldırım'ın yenme üzerine bir motivasyonu vardı bence yeniden. Yani Saadettin Saran'la seçim yarışında olabileceğini bence tahmin etmiyordu. Son birkaç gün o ateş özellikle kendisine bence hissettirildi. Ataklar yapmaya başladı. O ataklardan da sonuç alamadı. Ali Koç'un burada büyük hatalarından bir tanesi de 2008'i okuyamaması. 2008'i doğru okuyamaması. 2018'i. 2018'de Ali Koç aynı zamanda Aziz Yıldırım'a karşı nefretin de birikimiyle gelmişti. Bugün Sadettin Saran Fenerbahçe Başkanı olurken de Sadettin Saran Ali Koç'a karşı, bu kelimeleri özellikle kullanıyorum, o nefretin oylarını da alarak Fenerbahçe Başkanı oldu. Yani 2018'deki tabloyu Ali Koç iyi değerlendirmiş olsaydı, iyi okumuş olsaydı eğer bu seçimleri, kendisi açısından söylüyorum, bu seçimleri bu kadar hani girerim ve alırım noktasına getirmezdi. O çığ gibi büyüyen kar topunu görmek istemedi. Ve kendini sürekli olarak diğer branşlar ve mali tabloyla anlattı. Mutlaka onlar da değerli ama futboldaki başarısızlık konusunda geçen yıl kongreye giderken verdiği sözlerin tutulamamasının sonuçlarını da doğru düzgün hiç açıklayamadı. Siz kongreyi bu kadar kendinize yönelik tepkileri bu kadar bertaraf etmeye çalışır, yok sayarsanız günün sonunda bu oylama sisteminde gelir insanlar size karşı tepkiyi koyar ve bir başkasını başkan seçerler.
Peki seçim özelinde şunu söyleyebilir miyiz? Seçimi Sadettin Saran kazanmadı, Ali Koç kaybetti.
Yok, bunu söyleyemez. Bunu ya şöyle, şimdi burada haksızlık edemeyiz. Sonuç itibariyle Sadettin Saran'la ilgili olarak adam girdi ve seçimi aldı kardeşim. Evet, Sadettin Saran kazandı, Ali Koç da kaybetti. Yani bir taraf kazanacak, bir taraf kaybedecekti. Saran açısından hani en doğru zamanda bence seçime girdi. Uzun yıllardır Saran'ın adaylığı konuşuluyor. En doğru zamanda girdi ve bu doğru zamanda seçimi aldı.
Peki şöyle devam edeceğim. Cumartesi günü yaptığımız canlı yayında sen söylemiştin ki bu kongrenin cumartesi için kazananı Aziz Yıldırım.
Evet.
Pazar gününün kazananı Sadettin Saran oldu. Ali Koç kaybeden taraftaydı. Kaybeden taraflara bir de Aziz Yıldırım'ı yazar mıyız sence?
Yazarız. Şöyle yazarız. Şimdi Ali Koç'un bu süreçte Mayıs'la Eylül arasından bahsediyoruz. Yani 1 Mayıs'ı baz alarak gidelim. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül 5 ay. Bu 5 aylık süreçte işte imza kampanyası da dahil olmak üzere Ali Koç çok yıprandı. Ali Koç çok yıprandı ve burada özellikle Aziz Yıldırım'ın çıkması bekleniyordu. Aziz Yıldırım Bu noktada kabul etmek gerekir ki camiaya yön veren isimlerden biriydi. Aziz Yıldırım bu seçimlere girmedi ama Aziz Yıldırım Sadettin Saran değerlendirmesi yaparsak eğer, Ali Koç'un yıpranmasının devamında beklenti Aziz Yıldırım'ın aday olup başkan olmasıydı. Ama Aziz Yıldırım başkan adaylığına soyunmayınca Ali Koç'un zaten zayıf olduğu bir dönemde Sadettin Saran'ın da önü ciddi anlamda açıldı. Bu arada Hakan Bilal Kutlualp'in çekilişi de Sadettin Saran'a büyük bir katkı sağladı. Belki çekilmese bugün 250 oy farkla Ali Koç başkan olacaktı. Geçen yılda Sadettin Saran Ali Koç lehine çekilmiş ve devamında Sadettin Saran seçimi kazanmıştı. Belki de Saran çekilmese Aziz Yıldırım o matematikte Fenerbahçe başkanı olacaktı. Burada tabii şunu biliyoruz. Aziz Yıldırım'ın özellikle Sadettin Saran'a sıcak bakmadığını biliyoruz. Zaten her iki adayı da desteklemediğini söyledi. Ama Aziz Yıldırım kaybeden tarafta mı sorusunun yanıtı bu açıdan evet. Niye? Çünkü Aziz Yıldırım'ın ısrarla vurguladığı isimlerden bir tanesi de Sadettin Saran'dı. Bu kulübü kendisine doğrudan söylemese de, ismen vermese de defalarca Saran ve ekibine bu kulübü teslim etmeyeceğine dair bir mesajları okuduk mu, gördük mü, duyduk mu?
Evet.
Duyduk. Dolayısıyla Sadettin Saran bugün Fenerbahçe'nin başkanı oldu. Kaybeden tarafta aynı zamanda Aziz Yıldırım var. Çünkü istemiyordu ve bence Aziz Yıldırım bu seçimleri Sadettin Saran'ın kazanma ihtimalini son 3-4 günü dışarıda bırakarak bence hiç aklına bile getirmemişti. Hatta Aziz Yıldırım bence Saran'ın kesinlikle çekileceğini düşünüyordu. Böyle bir değerlendirme yapıyordu ama işler böyle gitmedi. O yüzden Aziz Yıldırım'ın Sadettin Saran'la ilgili düşünceleri ve eylemleri sürecinin noktasına bakarsak kaybedenlerden bir tanesi Aziz Yıldırım oldu. Yani hem kazanan hem de kaybeden. Şu şey konusu var ya, 11, 12, 13.
Taşınmazlar.
madde taşınmazlar meselesi var ya, Aziz Yıldırım fitili yakmıştı biliyorsun ve etkiledi. Ve Ali Koç çıktı kürsüde, Sadettin Saran dedi ki bak bu senin de aleyhine olacak, lütfen müdahale et. Sadettin Saran ne diyor? Ne yapayım diyor. Yani kitleyi kontrol edemediğini söylüyor. Şimdi bu mesele önümüzdeki günlerin yine önemli konularından bir tanesi. Aziz Yıldırım burada bu konuda duruyor. Aziz Yıldırım'la yeni iktidar arasında da bu konuda bu soğuk savaşın devam edeceğini söyleyelim. 3 ay sonra Sadettin Saran bu konuda bir kongre kararı alıp taşınmazların yetkisi konusunda bir olağanüstü kongre kararı alıp kongreye gittiğinde de karşısında Aziz Yıldırım'ı bulacak. Onların arasındaki bu soğuk savaşta bu iktidar döneminde devam edecektir.
Şunu soracağım abi. Sadettin Saran başkan seçildi.
Evet.
Bekleniyordu, beklenmiyordu. Bunu bir kenara bırakalım ama bir süredir
Bir beklenti, bir değişim beklentisi vardı. Onu söyleyeyim.
Sadettin Saran'ın başkan seçileceği takdirde Pazartesi gününden, yani bugünden itibaren Fenerbahçe'yi hep olumsuz anlamda nelerin beklediğini konuştuk. Şimdi bugün itibariyle de Fenerbahçe'de resmi olarak da sonuçlar açıklanacak. Şekip Mosturoğlu Divan Başkanı 17 itibariyle toplanılacağını söylemişti.
Açıklandı zaten resmi.
Fenerbahçe'yi Sadettin Saran başkanlığında spekülasyonlarla, haberlerle ilgili nasıl bir süreç bekliyor?
Vallahi Saran'ın işinin kolay olmadığı çok açık. Sadettin Saran bir noktanın altını net bir şekilde çizdi. Bu kadroyu biz kurmadık, biz yapmadık gibi bahanelerle gelmeyeceğiz, kabulleneceğiz ve başarısızlık bizim olacak demişti aynı zamanda. Şimdi Fenerbahçe'nin de değerli bir kadro var ama işte son Kasımpaşa beraberliği de dahil olmak üzere başkana şey yaptılar. Yani hoş geldin başkan deyip hani öpüşüp gidip tam bir hoş geldin şey oldu yani. Karşılaması oldu. Şimdi Sadettin Saran muhtemelen hani maçı takip edememiştir. Geri dönüp baktığında bu da kendisi de bu maça 3 puan yazmıştır. Demiştir yani işimiz hakikaten zor. Bu hocayla da zor. Bu süreçle de zor olacak diye. Ali Koç'la ilgili az önce bak tam buraya gelmişken onu da söyleyeyim. Bence hatalardan bir tanesi de şu. İnatları Ali Koç'un seçimde bu noktaya gelmesini de beraberinde getirdi. Neydi o inat? Ne oldu abi bu Tedesco meselesi? Getirdin. Ya mesela burada geleceğim oraya.
Kalacak mı mesela?
Ya burada süreci nasıl yönetirsin? Tedesco ile mi yönetirsin? Ben Tedesco ile yönetmezdim. Arınabilirsin. Ya ben burada hata yaptım. Onu da kabul etmedim. Mesela Aykut Kocaman'la yola devam etme kararı alsaydı bence kendisine bir artı yazacaktı. Kendisine bir artı yazacaktı. Ama o kadar özgüvendi ki hiçbir şey olmaz diyor. Yani ben onu da getiririm, bunu da getiririm. Ben doğruları yaptım. Doğruları yapmaya devam ediyorum kafasında. Şimdi bu noktada başkan gitti. 3 gün önce gelen hoca tartışılır bir noktada. Bazı mağlubiyetler bazı dönemlerde yorar ama Fenerbahçe'nin elinde iyi bir kadro var. Şimdi Sadettin Saran hızlı kararlar vermek zorunda. Sadettin Saran da bu koltukta günün sonunda ilk kez göreceğiz. Sadettin Saran özellikle bu dönemi sosyal medya baskısının yarattığı iklimle mi yönetecek? Yoksa kendi analizlerine göre,
Hep bir futbol aklı vurgusu vardı.
kendi analizlerine göre mi hareket edecek? Bunu hep birlikte göreceğiz abi. Mesela en çok duyduğum şey şu. Hemen Mert Hakan'ı yollasın. Şimdi örneğin bu süreci nasıl yönetecek Sadettin Saran?
Gelelim oraya da.
Hemen Mert Hakan'ı yollayacak mı? Yoksa takımda tutacak mı? Yollarsa şöyle bir sonuç çıkıyor. Ya evet, hemen yollarsa. Sosyal medyada zaten bunu istiyordu. Belki başkan da böyle düşünüyor. Bunu bilemem tabii. Yani içeride şimdi Mert Hakan'ın pozisyonuyla ilgili bir bilgimiz de yok. Ama bu süreçleri Sayın Saran nasıl yönetecek? Önyargılı <clears throat> olmamak lazım. Biraz zaman vermek lazım. Bir görmek lazım. Kararlarını gördükten sonra bu değerlendirmeyi yapmak daha sağlıklı ama Benim gördüğüm akıllıca bir hamle olur. Bak Tedesco ile falan bu işler bu kadar böyle Fenerbahçe ciddi anlamda Galatasaray'ın şu anda sezonun başında gerisine düşmüş durumda. Maç eksiği yok. Fenerbahçe'nin ne zamana, Sayın Saran da dediği gibi ne sabra tahammülü var. Dolayısıyla hoca konusunda hemen karar vereceğini düşünüyorum. Yani evet ben Tedesco ile devam edeceğim ya da ben yolları ayırıyorum. Aykut Kocaman'ı getiriyorum ki ben bu ihtimalin güçlü olduğunu açıkçası düşünenlerdenim.
Peki abi
Ama yine söylüyorum yani bir kararlarını görelim. Sayın Saran ne yapacak? Hangi kararları verecek? O kararlar üzerinden daha sağlıklı değerlendirmeler yaparız Emirhan.
seçim öncesi sürekli bu arada bir Aykut Kocaman vurgusu vardı. Hatta Aykut Kocaman da hoca da kongreye gelip şey söylemiş. Yani bizim adaylar arasında gösterilmememiz de enteresan vurgusunu yapmıştı. Mert Hakan'la ilgili kısma da değinmek istiyorum. Orada da Fenerbahçe'nin maç günü kongre üyesi olabilirsiniz ama bir profesyonelsiniz aynı zamanda.
Söyle abi.
Kongreye geldi ve oy kullandı. Tabii ki tarafının bir önemi yok ama verdiği oy da kime gittiği tabii ki belli. Doğru mu sence? Galatasaray'da bu tam aksi.
Abi şimdi tüzükte ne var? Tüzükte bu var.
Evet.
Rövanşist olmamak lazım. Yani Mert Hakan Yandaş kime vermiştir oyunu sence?
Ali Koç.
Ben de Ali Koç diye düşünüyorum. Sadettin Saran da böyle düşünüyor. Ama rövanşist duygularla hareket etmemek lazım. Yani Mert Hakan Yandaş diyelim ki yollandığında da Saran açısından az önce konuştuk ya bu meseleyi. İşte yolla yolla takım dışında bu falan bırak diye. İşte o kararı verirken de bütün bu dengelerde gözetilmek zorunda. Geldin tak Mert Hakan'ı dışarıda bıraktın. Aynı zamanda bu bir rövanşist tavır olarak değerlendirilecektir. Ha bak Ali Koç'a destek vermiş adamı dışarıda bıraktı diye. Sadece tek profesyonel şey değil. Mert Hakan Yandaş değil bu arada, Fenerbahçe'de çok sayıda profesyonel var. Profesyonel oy kullanması meselesine gelince de tüzük ne diyor? Tüzük kullanabilir diyor. Fenerbahçe tüzüğü değiştirir, kullanmalarına izin vermez. Galatasaray böyle yapıyor. Yani Galatasaray'ın yaptığı doğru, Fenerbahçe'nin yaptığı yanlıştır demem. Diğer yandan ne oldu abi? Yani bunun propagandası da yapıldı. Kim tarafından yapıldı? Saran'la destek verenler tarafından yapıldı. Yarın sen de seçim yapacaksın başkan adayı olarak. Göreceğiz bakalım o gün Fenerbahçe'de profesyoneller oy kullanacak mı, kullanmayacak mı? Kullanırsa o zaman biz şey diyelim mi? Kardeşim bu nasıl oluyor falan diyelim mi? Verilmiş bir hak, tamam mı? Yani bu iktidar savaşlarında bu ve buna benzer küçük detayları kullanmanın kimseye bir faydası yok. Günün sonunda onlar senin önüne gelecektir. İki, ne oldu abi? Kullandılar da ne oldu? Saadettin Saran'ı Ali Koç 10.000 farkla falan mı yendi? Ne oldu? Gitti günün sonunda yenildi yani. Yenildi. Dolayısıyla profesyonelin oy kullanması meselesi verilmiş hak geri alınamaz kardeşim. Verilmiş hak geri alınamaz. Ha, tüzükte gider böyle bir değişiklik yaparsın, dersin ki profesyoneller oy kullanmayacak. Adam da kongre üyesi, öyle böyle bir hakkı da var. Yani ben burada bu değerlendirmeler yapılırken özellikle bu küçük detayların yarın öbür gün herkesin lehe ve aleyhe kendi pozisyonuna göre kullanmasından da rahatsızlık duyuyorum.
Bu hak var mı? Var. Galatasaray böyle yapmıyor. Tamam abi, bu Galatasaray'ın kendi bileceği iş, Fenerbahçe'nin kendi bileceği iş. Yani Fenerbahçe'nin yaptığı doğru, Galatasaray'ın yanlış ya da Galatasaray'ın yaptığı doğru, Fenerbahçe'nin yaptığı yanlış. Bu noktadan yola çıkarak söylenemez. Bir de ben burada Emirhan vicdanlı olunması kanaatindeyim. Şöyle vicdanlı olunması kanaatindeyim. Sıcağı sıcağına verilen tepkilerin insana zararı vardır. Topluma zararı vardır. Kurumlara zararı vardır. Bir 24 saat kulağın üstüne yatıp bir düşünmen lazım. Tamam mı abi? 24 saat kulağın üstünde yatıp düşünmen lazım. Yani bu kadar da yok etmemek, itibarsızlaştırmamak lazım. Yarın çünkü bunlar sana döner. Şimdi bak buradayız. Allah ömür verirse yaşayacağız. Hayatımıza devam ediyoruz. 1,5 sene sonra birlikte olur muyuz bilmiyorum tabii ama 1,5 sene sonra seninle Fenerbahçe seçimlerini yine belki konuşacağız. Hafızam güçlüdür. O gün sana geldiğinde bunu şey yaparım sana. Hatırlatırım. Ne diyorsun? Şimdi ne diyorlar diye. Olmaz abi. Bu kadar yıpratmak doğru bir şey değildir. Durum değildir. Cadı avı başlatmak yanlıştır. Birlik beraberlik vurgusunun yapıldığı bir dönemde Fenerbahçe'de cadı avı başlatılacaksa eğer. Şimdi Saran'ı destekleyen, Ali Koç'a destek veren gazeteci arkadaşlarımız da vardı. Yorumcu arkadaşlarımız da vardı. Abi herkesin herkesi destekleme özgürlüğü vardır. Tamam mı? Özgürlüğü vardır. Ben vay sen bunu niye destekliyorsun, neden yapıyorsun demem. Ama bunun ne kadar mantıklı, bu değerlendirmelerin, bu haberlerin ne kadar sağlıklı olduğuna bakıp eleştiri yapılabilir. Onun dışında cadı avı başlatmak, yok etmek, öldürün, yok edin bunları. Bu tavırların doğru olduğunu düşünmüyorum. Herkes hata yapıyor. Yanlıştan dönmektir değerli olan. Bu cadı avı anlayışının hiç doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu rövanşist duyguları da beraberinde getirir. Bu çok tehlikelidir. Herkesi bu konuda akıllı ve sağduyulu olmaya davet ediyorum. Yani Fenerbahçe'nin derdi bugün Mert Hakan üzerinde çok tepki var hakikaten. Bu arada hani Fenerbahçe hiçbir şey vermemiş bir Mert Hakan'dan bahsediyoruz ha. Hiçbir şey vermemiş. Kulüp bunu tutmuş. Mert Hakan Galatasaray'da olsaydı 2 sene kalamazdı yani. Tamam mı?
Mümkün değil.
2 sene kalamazdı.
Emre Kılınç kalamadı.
Böyle bir durumda bak bunları söylüyorum. Ya yok etmeyelim yani, insanlara bu kadar acımasız da davranmayalım.
Bahis firması sahibi olması hali hazırda Sadettin Saran'ın Fenerbahçe başkanlığını etkileyecek mi?
Şimdi abi bu konuda Saran tarafı diyor ki hiçbir sorun olmayacak. Bak Fenerbahçe'nin başkanı kim?
Sadettin Saran.
Oldu mu artık?
Oldu.
Oldu. Biz bu süreçleri işledik mi? Sadettin Saran çıkıp kürsüde de herhangi bir sorun olmayacak dedi mi?
Dedi.
Fenerbahçe başkanı bu konuda diyor ki böyle olacak. Hukuki olarak hiçbir sorun yaşamayacağını söylüyor. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Federasyonun açıklaması ortada mı? Ortada. Şimdi biz bir 10 gün bekleyelim. Fenerbahçe başkanı herhangi bir sorun olmayacak diyor. Saran'ın bu noktadaki duruşuna, kararlılığına hayır böyle olacak diyerek çıkacak halimiz yok. Federasyonun açıklaması ortada. Şimdi 3 gün, 5 gün, 10 gün federasyon, Spor Toto Bakanlığı, Fenerbahçe Kulübü bir değerlendirme yapacaklar.
Ve Sayın Saran diyor ki hiçbir sorun yok. Kimsenin bu konuda endişe duymasını gerektirecek bir arıza yok ortada. Bunu söyledi mi söyledi. Ha yarın eğer 10 gün, 20 gün, 25 gün sonra Sayın Saran'ın bahis sitesiyle ilgili başına dert olabilecek bir durum olursa o zaman oturur yeniden konuşuruz. Saran tarafı diyor ki bu konuda herhangi bir sıkıntı olmayacak. Sen bunu bir vaat olarak başkan adayıyken vaat olarak verdin, bu koltuğa geldin. Beklenti nedir? Bu vaadin tutulmasıdır. Federasyonun, Spor Toto'nun, Fenerbahçe artık Fenerbahçe Kulübü Başkanı çünkü Sayın Saran bu süreci birlikte değerlendirecekler. Biraz zaman verelim, sonuçlarını hep birlikte görelim.
Şimdi son olarak Sadettin Saran'ın da açıklamalarına değinmek istiyorum. 3 konu...
Ama tekrar söyleyeyim, bunu sen de biliyorsun çok konuştuk. Süreç, yasal bahis sitesinin artıları ve yani başkan olursa eksileri sürecini başından beri konuştuk biliyorsun.
Evet.
Böyle olursa, böyle olursa, böyle olursa, böyle olursa, böyle böyle durumlar olacak diye. Bunu da duvara dayanarak söylemedik. Neye dayanarak söyledik?
Bilgiler ışığında.
Verilere dayanarak söyledik. Şimdi ne dedi Sayın Saran? Bir sorun olmayacak. Feragat ettiği anda zaten herhangi bir problem yok. Ama feragat etmez.
Kapatıyorum diyor.
Devir sürecini uzatırsa o zaman kanunlar açık. Devir süresi uzarsa kanunlar açık. Biz bunları da yaşamaya devam edeceğiz. Ama Fenerbahçe Başkanı hayır bu konuda bir sorun yoktur. Herkesin gönlü rahat olsun, Fenerbahçe'nin gönlü rahat olsun diyorsa kalkıp da şimdi ben hayır böyle değil, öyle olmayacak demem. Süreci hep birlikte bekleyelim.
Abi Sadettin Saran'ın 3 açıklamasını bir noktada birleştirmek istiyorum. Aliciymiş, Saadettinciymiş demeden liyakata göre hareket edeceğiz.
Söyle abi.
Bu bir.
Tamam.
İkincisi, istiyorum ki Ali Bey'in 7 yıl, Aziz Bey'in 20 yıllık tecrübelerinden faydalanalım. Bu iki.
Güzel abi. Zaten faydalanması gerekiyor.
Üçüncüsü
Zaten faydalanması gerekiyor. Yani Aziz Yıldırım başarılı olurken neleri doğru yaptı, neleri yanlış yaptı başarısız olurken Ali Koç döneminde futboldaki başarısızlık neden 7 yıl boyunca hiç düzelmedi? Bu önemli bir tecrübedir.
de şunu diyor. Bu üç başkan günün sonunda Fenerbahçe şampiyon olduktan sonra kupayı birlikte kaldıralım.
Bir arada birlikte kaldıracağız. Evet. Bu güzel bir çıkış.
Mümkün mü bu hayal?
Niye olmasın ya? Niye olmasın? En azından diyelim ki Fenerbahçe başkan oldu. Sadettin Saran Ali Koç'a çağrı yaptı. Sonuç itibariyle bu kadroda onun büyük payı var. Aziz Yıldırım'a çağrı yaptı. Gelin bu kupayı birlikte kaldıralım dediği anda gelirler ya da gelmezler ama bir nezaket göstermiştir. Gelmemeleri onlar açısından problem olur. Nezaket gösteren açısından ben bu başarıyı paylaşıyorum diyebilmek de Sayın Saran açısından değerli, kıymetli bir durum.
Mesajlarını nasıl buldun Sayın Saran'ın?
Valla mesajlar biliyorsun hep verilir. Önemli olan lafa değil eyleme bakacağız. Eylemleri görmemiz lazım. Yoksa yani yakışıklı yakışıklı ifadeler kullanılır. Yakışıklı ifadeler kullanılır. Ben Saran'ı da tanıyorum yani. Benim aynı zamanda eski patronum Sadettin Saran. Çok konuşan insan da değildir. Yani kürsüde çok konuşan insan değildir zaten. Daha kısa, daha öz söyler ve geçer. Ama yine söylüyorum yani burada biz şeye bakmayacağız. Hani lafa bakmayacağız, eyleme bakacağız.
Fenerbahçe 2018'de lafa baktı. 4 kat farklı Ali Koç'u getirdi. Şimdi diyorlar ki sen bunları söyledin ama eylemlerine bakıyoruz. Eylemlerinden ötürü seni yolluyoruz. Yani sonuçta kararı ne veriyor?
Eylemler.
Laflar değil, eylemler veriyor. Ona bakacağız.
Aydın abi ağzına sağlık. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Ekleyeceğim şey Fenerbahçe kongreleri üzerine sadece şunu söyleyebilirim. Ya Fenerbahçe'yi değerlendirirken, kongrelerini değerlendirirken özellikle geçen son yayında da söyledim. Fenerbahçe çok duygusal bir camia. Çok duygusal.
Galatasaray olsa söylerim ama Fenerbahçe'de bir şey söyleyemiyorum dedin cumartesi günü.
Evet, çok, çok duygusal. Yani tepkiler çok değişken. Yani 7 yıl başarısız olmuş futbolda bir başkan tekrar göreve gelebilir. Geçen sene olduğu gibi. Tamam mı abi? Tepkiyle sadece bu yüzden gitsin tepkisiyle Sadettin Saran o göreve gelebilir. Sadettin Saran geldiğinde bunun altını bu arada hani isteyenler ne kadar dolduruyor sorusuna mutlaka yanıtlar veriyorlar. Kimilerini ikna eder, kimilerini ikna etmez ama Fenerbahçe Kongresi duygusal bir kongre. Çok duygusal kararlar veriyor ve çok altını dolduramadıklarını düşünüyorum. Bu şu anlama gelmesin. Sayın Saran'ı seçtiler ve yanlış yaptılar anlamına gelmesin. Saran'ın eylemlerini göreceğiz. Sonrasında değerlendireceğiz. Ama Fenerbahçe'nin daha rasyonel bir duruma doğru gitmesi gerekiyor. Bu kararları, bu süreçleri daha doğru yönetmesi gerekiyor. Bugün kral yaptığınızı yarın yerin dibine sokmayın.
Güzel bir özet oldu.
Bu iş çünkü yaşanıyor.
Fenerbahçe'de bu durum çok yaşanıyor.
Niye? Bu duygusallıktan ötürü yaşanıyor. Çünkü isimlerle ilgili değerlendirmelerin ben genellikle yüzeysel kaldığını düşünüyorum abi. Yani şimdi ben mesela bak burada yayın yapıyoruz, tamam mı? İşte Emre'yle de yapıyorum. Seninle ilgili de bir program yapıyorum. Ondan sonra ya şimdi burada seninle ilgili bir değerlendirme yaparken bu değerlendirmeyi yani patron bana sordu diyelim ki. Kimle bu yayını yapmak istiyorsun? Ben diyorum ki Emirhan'la yapmak istiyorum.
Kimle yapmak istiyorsun abi?
Emirhan'la yapmak istiyorum. Emre'yle yapmak istiyorum.
<laughs>
Diyorum ki Emirhan'la yapmak istiyorum, tamam mı? Niye dediğinde ya yakışıklı çocuk, ondan sonra gülüşü iyi, konuşurken onunla o güldüğünden ötürü ben daha kendimi rahat hissediyorum. Bu da bir şeydir de önemlidir de iş yaptığın insanla ilgili olarak. Ama sen bana soru soramıyorsan ben seninle yayın neden yaptığımın altını dolduramam. Çünkü asli konu senin orada soruları sormam, benden çıkanlardan yola çıkarak bir değerlendirme yapman. Çünkü yayının da böyle bir akışı var.
Evet.
Yani bu değerlendirmeyi sağlıklı yapmam gerekiyor ki altını doldurmam gerekiyor. Fenerbahçe'de böyle bir durum var abi. Dün kral yaptıklarını bugün gömüyorlar. Yani Fenerbahçe'nin 2018'den bugüne sürecinin özeti budur abi. Özeti budur. Ama şunu da söyleyeyim. Bir kez daha gördük. Kulak vermek lazım abi. Kulak vermek lazım. Tepkiye kulak vermek lazım. Anlamak lazım. Dinlemek lazım. Niye bu insanlar böyle düşünüyor? Neden rahatsızlar? Bunun analizini iyi yapmak lazım. Yapamadığınız zaman başınıza büyük bir iş alırsınız. Şu da var. O da dikkat çeken bir nokta. Bak, Ali Koç'un arkasından Sadettin Saran geldi. Ali Koç'un arkasından Sadettin Saran geldi. Ali Koç'un arkasından gelmek kolay iş değildir. Bak tekrar söylüyorum, kolay iş değildir.
Evet. Maddi de manevi de.
Tabii ki öyle. Yani şunu söylemek lazım. Bir kere Sayın Saran Bu koltuğa oturuyor. İşinin hem yani sportif anlamda futbolda hem de mali anlamda kolay olmadığını kendisi de biliyor. Çünkü Ali Koç'un arkasından geliyorsun. Tamam mı? Ama şu sonuç da ortaya çıkıyor. Abi Fenerbahçe'de hiçbir zaman başkan sorunu olmayacağı sonucu da ortaya çıkıyor. Ne olursa olsun en zor dönemlerde en zengini de orta zengini de bir şekilde çıkıp Fenerbahçe'de bu göreve taliptir. Fenerbahçe kendi kaynaklarını kendi ihtiyaçlarına göre bulabilir, üretebilir, yürütebilir. Ama yine söylüyorum, günün sonunda Fenerbahçe'nin yönetilmesi zor bir kulüp olduğunu kabul etmek zorundayız. Bu zorluklardan edinilecek tecrübeler bundan sonraki süreci belirleyecektir.
Güzel bir özet oldu. Fenerbahçe'deki seçimin camiaya hayırlı olmasını dileyelim. Sadettin Saran'ı tekrardan tebrik edelim.
Evet.
Senin de ağzına sağlık abi.
Sağ ol kardeşim.
İzleyicilerimizden de ricamız videoyu beğenmeleri, kanala abone olmaları ve yorum yazmaları. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.